Evet.
Ey uğruna yüzyıllarca savaştığım sancak! Türk'ün yüce dileği seni yaşatmak ancak! Kanımızla boyandın biz senden isen bizden! Armağansın vur Atilla'dan Cengiz'den! Senden gayrı kimseye gönül verir mi zafer? Tarihler tanır seni hep, cenklerde muzaffer! Sayısız ülkelerin üzerinde yükseldin! Önünde durulmayan taşıp giden bir seldin! Bazı bir düşman değil cihanla da savaştın! Bozkırlar ortasından okyanuslara taştın! Kosova'da kahraman, İnönü'de kahraman! Var mı dünyada sana demeyen aman? Kaç hükümdar önünde teslim etti tacını? Kaç yaralı milletin verdi sel ilacını? Görevimiz yaşatmak, seni şerefle şanla, sancak yaşar uğruna dökülen temiz kanla. Sana kim yan bakarsa ona karşı gelirim. Sancak demek ne demek onu ben bilirim. Yaşamayacağım, yorulmayacağım. Ezelden ebede götüreceğim haber. Her Türk sana borçludur canını seve seve. Şehit haberi bizde müjde gibidir ha. Senin için ölenler ermiştir muradına. Ah ne tatlıdır ölmek sancak adına. Ah ne tatlıdır ölmek vatan adına. Ah ne tatlıdır ölmek Allah, Allah adına.